Şaka mı bu güzellik? Şaka mı? İyi ki geldik.
İyi ki tabii ya. Şuranın güzelliğine bak. Harika bir yer.
Aman Allah.
Şuraya bak.
Aa, şu labirent zaten.
Tamam.
Güzel.
Tamam.
Diğer tarafı seçmiştim ama buraya oturuverelim yani. Değil mi?
Olur. Bak bir euro şeyler.
Sorry. Perfect.
Aa, küpeler çok güzel.
Evet, kesin bakalım. Hatta bakır bilezik alalım. Ben almak istiyordum e, Türkiye'ye gelince üç yüz lira, üç yüz elli, dört yüz, altı yüz bir şeydi.
Evet. Ben on
Bak gel bu labirente oturalım.
ben çok uzun zaman olur.
Havalarını var, belki de varmış soralım.
Tamam. Çok güzel.
Böyle paralı ama. Ha yok değilmiş.
Hı, thank you. Thank you.
<laughs> Çok güzel bir manzara burası.
Çok güzel, çok güzel.
Harika. Mutlaka gelmelisiniz.
Ve e, ucuz hediyelikler en ucuz burada var.
Evet.
Her şey ucuz.
Fena değil. Alıştık yani euro harcamaya.
Evet.
O yüzden on beş euro bize uygun geliyor. <laughs> on beş lira ediyormuş gibi hissediyoruz.
Evet, on beş lira hissediyoruz. Yani Cevşen eskiden bir lira, bir liraysa alırım dediği şey burada gerçek oluyor.
Ama yine de uygun.
Bir euroysa oluyor.
<laughs> Aynen, bir euro alıyorum.
<laughs> Evet.
Şu etekler tam senlik ya.
Bak şurada da var. Benlik etek.
Gerçekten tam tam tam.
Ay.
Bir euroysa alalım. Allah Allah. <laughs> Uçma yağmur uçma. Bıh burası da plakası.
Mostar'dayız. Burası yine böyle taşları böyle ve binaları, binaları böyle olan yerler. Ve
Hikayesini anlatayım adamın anlattığı.
hikayesi, hikayesi.
Mostar Köprüsü'nün üstünde kuşlar uçuyor. Kuşlar barışı temsil ediyor. Mostar Köprüsü iki kuş tarafından birleşiyor. Sol taraftaki e, Müslüman, sağ taraftaki Hristiyan ve e, aşkı oluşturuyor.
Ah,
Ve altında da su akıyor ve bu da bereket anlamına geliyor.
aşk berekettir.
Demek oluyor ki e, barış varsa ve aşk varsa bereket olur.
Ve biz
Ve biz mutlu iki surat. <laughs>
mutluluk. Çünkü biraz çalıştık ve bir kahve içtik ve karnımız tok. Ve her şey çok güzel.
Şöyle.